Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte bir züccaciye turu yapalım istedim. Keyifli seyirler. Arkadaşlar ben eve geldim. Şimdi size aldıklarımı göstermek istiyorum. Bakalım. Evet, şöyle bir altılı su bardağı gördüm. Çok hoşuma gitti. Evet, şu şekilde dikine çizgileri olan şöyle sevimli bir su bardağı, meşrubat bardağı, artık ne şekilde kullanılırsa. Bir de Arrow markasının termosunu aldım. Ee, indirimdeydi. üç yüz liraydı. Gayet uygun fiyatı.
Renkleri vardı. Siyah, krem, gri olmak üzere sanırım üç dört rengi vardı. Çoğunlukla beyazlar, kremler kalmış ama ben siyah olanı tercih ettim. Gayet şık bir termos. Bir de şöyle siyah renkte yine bir çakmak aldım. Epeydir arıyordum öyle şık bir çakmak. Bu da güzel oldu. Bu da sanırım elli beş lira. Evet, elli beş liraydı. Evet, aldıklarım bu kadar arkadaşlar. Termos, işte çakmak ve bardaklar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.